Trafik sorunu var mı?
Şanlıurfa'da trafik sorunu var. Hem çok.
Peki Şanlıurfa'daki trafik sorunu nasıl çözülür?
Trafik sorunu, yollar bir kere çok dar. Bakın görüyorsunuz. Otobüs yolu ayrı, şey ayrı. Bu şekil böyle trafik çözülmez. Karaköprü'ye bir yol yaptılar. Yabancı birisi orada kaybolur. Biliyor musunuz o Karaköprü'ye yeni yapılan yol? Yani belediye yetersiz çalışıyor. Veya çalışmak istemiyor. Trambüs dediler. Trambüse yani halk arasında yüz üç trilyon para harcandı diye. Yazıktır. Ben cahilim. Üniversite mezunuyum, cahilim. O trambüsün o hamamları var ya, su meydanı. Oradan dönmeyeceğini ben çıplak gözle görerim. Şimdi güvercinler konuyor buna. yüz üç milyon T L gibi para gitmiş. Onun yerine daha iyi yerlere harcasalardı iyi değil miydi? Trafik sorunu, yani belediye hiçbir şey yapmıyor. Ne trafiği düzeltiyor. Tek topladığı güzel şey akşamları çöp topluyor. Budur. Başka?
Şanlıurfa'da yollar yeterli mi?
Yollar da yeterli değil. Şehri sıkıştırmışlar. Bak göründüğü gibi. Bir şeyler yapmak istiyor yeni yönetim ama o da yetersiz. Yollar yetersiz. Bir Antep'e gidiyorsun, Antep'te yarım saatte şehir merkezinden çıkamıyorsun. Burada iki dakikada hemen şuradan çıkıyorsun otobana.
Sizce Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi?
Hiç yeterli değil. Adam bakıyorum ben bazen taksi park etmiş onun yanına. Bu adam nasıl çıkacak diye düşünmüyor. Hiç ota-, hele özellikle otopark sorunu çok sıkıntı. Yer altına otopark çok yapılması lazım. Görüyorsunuz araba sayısı da çok. Burada her evde hemen hemen iki tane üç tane şey var. E, araba var. Çok yetersiz. Şanlıurfa'yı baştan başa bir böyle bu nüfus merkez bir milyon dışarı bir yere getireceksin. Güzel bir çalışma yapacaksın. Ama düzgün. Öyle şey değil, rantlı değil. Yani bu örnek trambüs, örnek o Karaköprü, yetmiş milyon gömdüler. Oraya yaptığın yol, giriyorsun oraya ne olduğu belli değil. Yazıktır bu millete. Bunun bir vebali var. Hak deyince Cenab-ı Allah kul hakkıyla gelmeyin. Allah'a şükür ben seksen beş milyonu helalleşecek bir şey yapmadım. Yani bu trambüs gibi. Ha sen, kardeşim seni do-, dolandır çarpabilir ama sen de bir şekilde helalleşirim. seksen beş doksan milyonda nasıl helalleşeceksin? Yetersiz. Şikayetçiyiz yani. Belediye hizmetlerinden, yoldan, trafikten. İnsanlar iç içe yürüyor. O demin dedim ya, arabayı park ediyor yanına. Ya bu adamın belki bir hastası var. Nasıl çıkacak?
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Ya bizim bu yollarımızın küçük olduğundan dolayı yollarımızda trafik sorunu çok.
Evet. E, peki Şanlıurfa'da trafik sorunu nasıl çözülür?
Ancak yıkmak da olur. Yani bu devletin yapacağı bir işler. Yani bugün belediye başkanının çıkıp bazı yerleri istimlak edip yol açması gerekir. Yani belediyenin çalışması gerekir. Yani imar komisyonu, belediyenin yapı denetim, yani bugün kent konseyinde çalışan insanların bu Urfa'ya bir hizmet etmeleri gerekir. Evet, yani siyasi partiler herkesin ayrı bir görüşü olabilir ama bunu açık ve net söyleyelim. Yani bunun partilerle bir alakası da yok. Vatandaşa hizmet etmek için gelmişler başa. Hizmet etsinler.
Ee, sizce yollar yeterli mi?
Yollarımız yeterli değil. Bugün Eyyübiye mesela Eyyübiye yoluna gelin. Eyyübiye yolu iki saatte bir tıkanıyor. Eyüp Peygamber yolu üç saatte bir tıkanıyor. iki saatte bir tıkanıyor. Yani orada kıyamet kopuyor yani. Böyle bir şey yok. Ya istimlak edilecek, yıkım yapılacak ya da alternatif yollar yapılacak. Yani yapılması bir an önce gerekir. Bugün Gaziantep'te olsak bütün yollar yapılmıştı.
Ee, sizce Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi?
Otopark sorunu çok ama otopark yok Urfa'da yani. Adam gibi bir otopark yok ki. En büyük sorun burada yani. Yani ülkenin bu kadar büyük yerlerimiz olduğu halde otopark yok. Adam gibi. Yani vatandaş arabayı caddeye park edip gidiyor. Bitti. Niye? Çünkü devlet oradan da para alıyor. O da otopark gibi. Yani bu yanlış bir şey. Ben diyorum ki buna gereken çözüm ne biliyor musunuz? Kent konseyinin oturup bu konuda iyi düşünmesi gerekir. Ha bizim belediye başkanımız seçecek, yani Şanlıurfa'nın ben şahsen şahsım ben diyorum. Seçecek belediye başkanı ilk önce imardan anlayacak bir belediye başkanı olması gerekirdi. Yani hepsi için geçerli. Fark etmiyor. Ama bu ne yazık ki siyasi partinin belli bir kategorisi var. Ahmet, Mehmet, Hüseyin getirilir, adam edilir, bırakılır. Bir şey yok. Yani bir herhangi bir sorun yok, bir iş yok hani. Düşün asfalt, yol asfaltlarını görüyoruz. Kaldırımın üstüne çıkmak üzere. Böyle bir şey mi olur ya? Böyle bir asfalt mı olur?
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Trafik sorunu aşırı fazla var. Artı dikkatsiz sürücülerimiz var. Buna çözüm bulmaları gerekirken kimsenin umurunda olmuyor. Artık devlet büyüklerine kalmış. Yapacak da bir şey yok.
Peki Şanlıurfa'daki trafik sorunu nasıl çözülür?
Onu yetkililere sormak lazım. Yetkililere sorarsan ki cevabını alasın. Yetkili olmadığın için benim gibi bir adam ne anlar? Doğru mu? Ama bir an önce buna bir çare, bir çözüm bulmaları yani yetkililerin asil görev olduğunu düşünüyorum ama herhalde zaman yok. Öyle düşünüyorum. Artık nedir ne değil genel yapacak. Oy zamanı oldu mu yanına gelirler, hal hatır sorarlar. Gerekirse bir torba şeker, bir torba pirinç verirler. İşi de bitti mi ondan sonra seçimden seçime görüşürüz. Ben sağ sen selamet. Yapacak bir şey yok. Halimiz bu.
Zaten yolun hiçbir şey değil. Artı trafik sıkıntısı, artı dengesiz park etmeleri. Yani da, nasıl diyeyim, görevini doğrusu yapan yok. Budur. Diyeceğim budur. Yetkililerin bir an önce görevini yapmalarını genelden rica ediyorum. Başka da yapacak bir şey yok. İlle her gün birinin ölmesi mi lazım veya bir kanalın etrafı çekilecekse etrafını yapmadan illa birilerinin ölmesi mi gerek ki veya Karaköprü'deki örneğin otuz beşteki kazada on yedi yaşındaki bacımız gitti, duba koydular, aynısı gibi artı aynı suratı gene yapıyorlar. Ben kendim Karaköprü'de oturuyorum. Kazada benim evimin önünde oldu. Yani o, o lastikten ne değişti? Hiçbir şey değişmedi bence. Sadece göz boyama. Ben bunu yapacaksanız yetkililerden ricam kalıcı düzgün bir şey yapsınlar. Veya bunu yapan kişiler tespit ettikleri zaman trafikten men etsinler. Ya ehliyetine el koysunlar. E onu da yapan insan hemen bir milletvekilini arar. Veya birini arar, birini devreye koyar. Bu mudur? iki bin yirmi birin Türkiye'si halen doğrusu bir araç park etmesini bilmiyoruz.
Sizce Şanlıurfa'da yollar yeterli mi?
Yollar yeterli değil. İşte birkaç yere özellikle Karaköprü, Diyarbakır yoluna dal geçitler yapılsa trafik çöz, sıkıntısı biraz çözülür. Yani hem yeterli olmadığı gibi bir daha yer küçük. Yol küçük. İki araba yan yana getirme, üçüncüsü duruyor. Bu yolu, bu kaldırımı bu kadar büyüteceğine bu kaldırımı biraz küçült, yolu büyüt. Bizimki tam tersi. Mesela Antep'i düşün, ondan sonra bir Urfa'nın dışını düşün. Yolları beş altı dört en düşük dört araba yan yana gidiyor. Ama bizde kaç araba? İki tane araba yan yana gidemiyor. Abudur göz önünde. Yapacak bir şey yok. Yani bütün e, vicdan vicdanlarına kalmış bir şey. Ne zaman yaparlarsa. Yapacak bir şey yok.
Sizce Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi son olarak?
Yok, yetersiz. Yetersiz olduğu gibi otoparklarda yer bulamıyorsun. İster istemez mecbur araba aracını yola sağa sola park ediyorsun. Hani yani böyle düzenli, böyle göz alıcı, albenisi olan bir otoparkımız yok. Olsa da küçük. Bunun bir otoparkının da çoğalması gerek. Ama kim yapar? Fırsat bulamıyorlar. Allah Allah havale edeceğim. Başka da bir şey diyeceğim yok.
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Aslında bu soruyu trafik sorunu var mı değil de trafik sorunu yok mu diye sorsan daha iyi olur. Şanlıurfa'da sorunlar bitmiyor zaten. Yani genel olarak bakarsak insanlar ne şeridine ne ışıklara ne de kendilerine saygı göstermiyor.
Peki Şanlıurfa'daki trafik sorunu nasıl çözülür?
Şanlıurfa'da trafik sorunu insanlar ilk başta kendilerine saygı göstererek çözülür. Örneğin mesela bazı insanlar şeritlerini bilmiyor, bazı e, araçlar da şeritlerini bilmiyor. Karışıyor. Çok değişik.
Sizce yollar yeterli mi?
Bizce yollar yeterli mi? Zaten belediyemiz sağ olsun yoldan başka bir şey bize göstermedi ki. Yoldan başka bir şey yapmadılar.
Sizce Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi?
Otopark sayısı yeterli. Otopark olmasa da şuraya park eder. Her yere park ediyorlar yani, sorun yok Şanlıurfa için.
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Bence var.
Peki Şanlıurfa'da trafik sorunu nasıl çözülür?
Şimdi nasıl çözülür orası ayrı bir mevzu ama niye olduğunu önce söyleyeyim bence. Şu an mesela yurt dışında veya il dışında büyük şehirlerde on yıllık altyapı çalışması yapıyorlar mesela. Trafiğin on yıl yirmi yıl sonrasına hazırlıyorlar. Bizimkiler biraz daha kısa menzilli çalışıyorlar. Mesela iki üç senelik yapıyorlar. Bu yüzden araba nüfus çoğalmasını hesaplamadıkları için sürekli trafik sıkışıyor. Bunun için hani çözüm bence daha uzun menzilli, daha uzun süreli e, şeyle altyapı çalışmaları yapmaktır bence.
Şanlıurfa'da yollar yeterli mi sizce?
Ya işte gördüğümüz gibi yeterli değil. Zaten kalabalık. Hani nüfus çok, araba çok, de- gittikçe çoğalıyor. Ha, bence yeterli değil.
Sizce Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi?
Hayır, mesela biz e, belediyenin eski belediyenin etrafında ya da çarşı çarşı merkezde hiçbir zaman park yeri bulamıyoruz. Sürekli böyle hani sıkışıyoruz, şey yapıyoruz. Hiçbir zaman park yeri bulamıyoruz. Otopark sayımız da yeterli değil bence.
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Ya tabii tüm bütün illerde olduğu gibi Urfa'da da trafik sorunu var. Ama son dönemlerde gözlemlediğimiz kadarıyla çoğu, çoğu yerlerde asfaltlama, alt üst geçitlere falan yapıldı. Ama bunun daha çok ileri e, aşamaları gelmesi gerekiyor. Çünkü artık büyük şehiriz. iki bin on dörtten beri büyük şehir olduk. E, çok da büyük bir gelişmeler bekliyoruz. Ama eski oranla e, şu anda iyi diyebiliriz.
Peki Şanlıurfa'da e, trafik sorunu nasıl çözülür?
Ya trafik sorunu tabii ki bu e, dediğim gibi büyük şehir olduktan sonra e, Urfa son dönemlerde gerçekten bayağı bütün konularda oldu. Bu konularda da büyük gelişmeler oldu. Yani özellikle e, raylı sistemlerin kurulması lazım. Özellikle büyük şehirlerde mesela Antep bunu başardı. E, bizim de artık bunu başarmamız lazım. Gerçekten e, Göbekli Tepe, Göbekli Tepe'nin keşfiyle e, beraber Urfa artık e, tarihin başkenti diyoruz. Artık bu tür sorunları, bu tür kronikleşmiş sorunları halletmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Şanlıurfa'da yollar yeterli mi?
Ya şu anda bir önümüze ya da bir arkamıza baksak aslında görürüz. Gerçekten trafikte birazcık bazı konularda keşmekeşliğin yaşandığını görüyoruz. Ee, şu andaki yan tarafa baksak bile bir kırmızı ışıkta ne kadar araçların arka arkaya biriktiğini gördüğümüzde bu konuya daha büyük eğilmemiz gerektiği, eğilmemiz gerektiğini kanaatindeyim diye düşünüyorum.
Sizce Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi?
Ee, belki en büyük yaramız bu. Ben de şu anda bir kamu kuruluşunda idareci olarak tabii çalışıyorum. Ee, gerçekten büyük bir sorun bu. Yani kurum çalışanlarımız bile araçlarını park etmekte çok büyük sorun. Kurum içinde olduğu gibi kurum dışında da bunu büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yani belki en büyük sorun bu park sorunları diyebilirim yani. Büyük bir sorun.
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Vardır tabii ki. Park sorunu, trafik sorunu memleketimizin bir numaralı sorunudur. Tabii ki vardır.
Şanlıurfa'da yollar yeterli mi sizce?
Hayır, değil, yeterli değildir.
Şanlıurfa'da otopark sayısı yeterli mi?
Değildir. Ee, keza bizler alışkın değiliz. Otoparka girmeye alışkın da değiliz. Ee, otopark sorunları da vardır. Yetersizdir.
Şanlıurfa'da trafik sorunu var mı?
Sanırım var.
Peki Şanlıurfa'daki trafik sorunu nasıl çözülür?
Herkes kurallara uyarsa.
Ee, yollar yeterli mi Şanlıurfa'da?
Ee, özel araç sanırım çok. Ee, yeni yollar açılsa bile yetmiyor.
Sizce Şanlıurfa'da e, otopark sayısı yeterli mi?
Eğer araçlar yollara park ediyorsa yeterli değildir.